12 yaşındayım. Yani hayalim koşmak, yürümek, arkadaşlarım gibi oyun oynamak.
Gaziantep'te yaşayan 12 yaşındaki Deniz Ulaş Baltacı, ölümcül kas hastalığı DMD ile mücadele ediyor. Her geçen gün kaslarını ve yürüme yetisini kaybeden Deniz'in tek umudu, Dubai'de uygulanan ve hastalığın ilerlemesini yavaşlatan gen tedavisi. Ancak tedavinin maliyeti 120 milyon TL. Ailesi Gaziantep Valiliği onayıyla yasal yardım kampanyası başlatarak destek bekliyor. Hastalık sürecini anlatan anne Aydan Baltacı şu şekilde konuştu.
Deniz de 6 aylıktı, daha minicik bir bebekken biz öğrenmiştik hastalığını. Genetik test yaptırdık. Dayısında vardı çünkü daha önce büyük bir hastalık geçirdi. Aynı acıyı daha önce de yaşadık biz. Onda var diye ailede bir özgeçmişte olduğu için tekrardan bir baktıralım dedik Deniz'in genetik testine. Onda da çıktı. CK'sı çok yüksek çıktı. Ondan sonra DMD hastası olduğunu anladık. O gün bugün Deniz'in fizik tedavisi, sporu, aktif yaşamını hep kaliteli üst seviyede tuttuk. Sonra zorluklar tabii ki yaşadık. Sabahın köründe kalk. İlk önce okula da devam etti tabii. İlk önce okula gidiyordu. Sonra okuldan alıp fizik tedaviye götürüyorduk. Ama bizim için zor değildi ama Deniz'in böyle yaşıtları gibi davranmaması, yaşıtları gibi koşamaması Deniz'i çok üzüyordu. Deniz'i üzdükçe biz de üzülüyorduk bu durumda. Ondan sonra bir umut oldu bizim için şu yeni çıkan bir ilacımız. Ondan sonra daha çok umuttuk. Sonra valilik onaylı bir hesap açtık. İnsanlardan destek bekledik. Tabii biz gece gündüz eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Yani her şeyi yapabiliyoruz. Evet, sabah öğlene kadar Deniz'le ilgileniyorum. Öğleden sonra ekstradan işler oraya gidiyoruz. Ama ne kadar da çalışsak bir ailenin gerçekten bir araya getirecek bir miktar değil bu miktar. İşte insanların da o yüzden desteklerini, yardımlarını, kısık sesimizi duymalarını çok istiyorum. Bize bu, çünkü bizim sürecimiz çok kısa. Deniz Çam şu an 12 yaşında. Tam ara sınırda yürümesini kaybettikten sonra bu ilacı alsak bile faydası olmayacak. Bizim için kısa bir sürede bu ilaç tedavinin miktarını toplamamız lazım. Miktar da çok yüksek. Hani bütün ev, bütün akrabalarımızın kendimizin malını mülkünü satsak bile yine bir araya getiremeyeceğimiz miktar. Yani o yüzden insanların gerçekten yardımlarını bekliyoruz. Bize sesimizi duysunlar, bize yardım etsinler. Herkes, Deniz onların da çocuğu olabilirdi. Tabii zor bir süreç ama tamamlanmayacak değil. Deniz'i bu durumda görmek. Deniz hayat dolu bir çocuk. Yürümek istiyor ve her soru sorduğunda biz bazen cevap veremiyoruz Deniz'e.
Tedavinin oldukça yüksek maliyetli olduğunu belirten baba Ümit Uğur Baltacı şu ifadelere yer verdi.
Bu hastalık sadece annelerin taşıyıcı olmasıyla birlikte X kromozomunu etkileyen ve sadece erkek çocuklarını hasta eden, Kız çocuklarında ise taşıyıcılığa neden olan, bir sonraki neslin hasta olarak devam etmesine neden olan bir hastalık. Bundan bir yıl öncesine kadar maalesef yoktu. Bugüne kadar biz sadece fizik tedavi, rehabilitasyon ve yüzme ile vücut anatomisinin bozulmasına engel olmak için çabalıyorduk. Bir yıl kadar önce Amerika menşeli Sarepta isimli bir firma Elevidys isimli bir ilaç çıkardı ve yaklaşık olarak %90'ın üzerine bir başarı elde etti. Tabii bu ilaç çıkmasıyla beraber bizlere ne kadar sağlık açısından umut olsa da maddi olarak ciddi bir umutsuzluğa neden oldu. Çünkü dünyanın en pahalı ilacı. Yaklaşık olarak 2 milyon 900 bin dolar.
Türk parası.
Türk parasıyla yani matematiğimizin yetmeyeceği bir durumda 120 milyon TL'nin üzerinde bir maliyeti var. Bu maliyeti karşılayabilmek maalesef biz ailelerin mümkünatında yok. Sadece biz risk grubunda olan aileler tedavi almak için zamanla yarışıyor. Tedavi alabilmemiz adına Deniz'in yürüme yetisini tamamıyla kaybetmemesi gerekiyor. Yani çocuğun en azından ayakta durabilmesi gerekiyor ve biz yaklaşık %90 oranında yürüme yetimizi kaybettik. Şu an sosyal yaşantısını tekerlekli sandalyede geçiriyor maalesef. Yürüme yetisini tamamen kaybetmeden bu parayı toplayıp tedavimizi almamız gerekiyor.
En büyük hayalinin tekrardan yürümek olduğunu söyleyen Deniz Ulaş Baltacı şu şekilde konuştu.
12 yaşındayım. Yani hayalim koşmak, yürümek, arkadaşlarım gibi oyun oynamak. Yani siz yardım ederseniz bu hayalim gerçekleştirebilirim. Sizin desteklerinizle birlikte ayağa kalkıp yürüyebilirim.